Merhaba kuzenler, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali.
Ben Tarık.
Yanımda dayıcığım var. Nasılsın dayıcığım?
İyiyim yeğen.
İyiyim yeğen. Biliyorsun iyiyim abi, ben de iyiyim.
Sen nasılsın?
Bak şimdi bir önceki bölümde yapmıştık. Ali Deniz'le beraber savaş odasını yapmıştık. Flama oylaması devam ediyor. Hop gel bakayım, burada bir Endermite var.
Aynen.
Şimdi
Vur, de- vur dedik, öldürdüm, başarısı aldım.
vay. Bu arada ben feneri içeri taşıdım abi. Ona kuvvet ve e, yenilenme şu anda çalışıyor. Speed vardı.
Ha, o yüzden mi verdi başarıyı?
Speed'i beğenmedim. Hız vardı. Büyük ihtimal ondan verdi abi. Endermite görürsen kes kafasını. Flama bir, flama iki, flama üç.
Bu videodan sonra noktalansın o zaman.
Abi bu son mu olsun?
Oylama. Aynen.
Zaten bir tanesi önde gidiyor. Şimdi burada açıklama yapıp şey yapmayayım. Dağıtmayayım. İkinci olay, Optifine kurdum arkadaşlar. Bak dayıya yaklaşabiliyorum artık. Dayı kaçıyor. Bak yakından bakıyorum. Ne haber dayı?
Nasıl?
Artık abi zoom yapabiliyoruz.
Zoom yapabiliyoruz artık.
Kesinlikle artık kasma olmaması için aslında biraz daha iyi oldu. Yani daha iyi akıyor şu anda grafikler. Bakalım, göreceğiz. Şimdi bugün
Ee, şurayı biraz geliştirdik mi bilmiyorum, hatırlamıyorum en son hali.
hatırlamıyorum diyorsun lobi girişinde. Ya birkaç değişiklik olmuş olabilir. Şöyle yapacağız zaten.
Kes, kesin değiştirmişizdir mutlaka.
Ha, aynen.
<laughs> Video dışı eklemeler yapıyoruz ya.
Yarın heh. Abi yarın kaleden başlayarak bir tur, bir de server turu yapalım. Arkadaşlar istiyorlar zaten.
Tamam.
Yeni açılmış farmlara falan gidelim. Şu altın farmı gelmiş. Zaten yapımında çalışmıştık biliyorsun.
Evet gelmiş. Flash T V.
Flash T V. Ona da gidelim, bir gezelim, görelim.
<laughs> Aa, altın farmı mı gelmiş?
Ha. Ha, altın farmı mı? Ha, vallahi, vallahi benim aklıma gelmişti bunu yapmak.
Vay.
Şimdi bugün ne yapacağız?
Ali Bey,
Buyurun.
kanal açmışım ben.
Abi dayımızın da kanalı açıldı. Aynen. Şimdi buradan reklam yapıyor kendisi.
Yalnız arkadaşlar bak baştan söyleyeyim.
Ha. Heh.
Öyle her gün bir video performansı beklemeyin benden.
Ha.
Ee, şey gibi düşünelim bunu, hani buranın perde arkasıymış gibi.
Hmm. Dıt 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 dırıt dırırırıt dıt dırırıt.
Ee, aynen.
<laughs>
Ne bileyim, hızlandırmalar falan yapabiliriz belki, oraya atarız.
Hı hı. Abi aynen. Dayımızın kanalını aşağıdaki açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Siz abone oldukça ben onu zorlayacağım video çekmesi için. Hiç merak etmeyin. Kanal açması konusunda da çok zorladım zaten.
Evet, sonuç sonuç verdi nihayet bak.
Baskılarım devam edecek.
Kabul ettim.
Ya oğlum. Aynen. Şu anda üç dakikadır dolaşıyoruz böyle Tarık.
Evet. İyi değil mi?
İyi mi? Güzel mi?
Dolaşıyoruz işte.
E, aynen.
Ne yapacağız bu bölümde?
Abi bu bölümde ben bir tane e, yabancı YouTuber'dan kopyaladığım fırın sistemini yapmaya çalışacağım.
Vay.
Çünkü biliyorsun çok cam gitti yapım, altın farmının yapımında. Ha ben buraya ufak bir tane fırın yaptım yine çalışsın diye. Lakin verimli değil.
Ha şu tek hunili olan.
Ha, tek hunili olanlar.
Hı hı.
Burada da biliyorsun patates için yapmıştım ben ufak bir tane. Sen gördün mü bizim patatesleri?
Aynen.
Gel.
Bunu da gördüm.
Buradakini.
Patates mi vereceğim?
Abi patates sandıkla vereceğim.
Vay. Bunu görmedim.
Sandıkla.
Adam niyeti bozmuş. Zam istedik diye.
<laughs> Şimdi bir tane fırın odası yapalım abi. Şu üst katlarda güzel bir yer var aslında. Ben burayı ayırdım böyle bak. Bura fırın odası olsun. Olur mu?
Ha oraya mı yapalım?
Ha burayı yapalım abi.
Olur.
Burada hem enchant odamız var, cart var, curt var. Bir de bu aşağıya açılıyor ya direkt. Olmadı huni ile şeyi direkt bağlayabiliriz. Camları mamları otomatik gönderebiliriz.
Şuraya karşıya yapsak.
Olur.
Mutfağın, mutfağın üstüne.
O da güzel. Ulan inci camdan aşağı gitti biliyor musun?
Ha sen sen şey olarak düşündün.
<laughs> Evet.
Taş olarak düşündün.
Ben cam olarak düşündüm abi.
Cam ve taş. Hı hı.
Hı hı. Buraya da olur.
Şey e, ben de mutfak olarak düşündüm. İki, ikisi de olabilir.
Hangisi daha güzel?
Aslında o taraf daha mantıklı, evet.
Aynen oraya gidelim o zaman.
Daha çok aa, Creeper var karşıda.
Oha. Hoppa. Oğlum gelme. Dur şuradan çekeyim. Şöyle bir tane vurayım kaçayım.
Nereye gitti o?
Hop gitti abi.
Tamam.
İndirdim arkadaş. Abi burası da o zaman daha iyi. Abi niye burada yaratıklar spawn oluyor? Bak ben yatak yanımda. Uyurum.
Ee, aynen.
Uyurum yatakta.
Burayı ışıklandıracağız ya zaten.
Aynen. Abi ben o zaman fırını yapmaya çalışayım. Sen de ee, bu odanın dizaynını yap.
Gezeyim.
Sen bilirsin, gezmek istiyorsan gez kardeşim. Şimdi ben malzemeyi...
Sen sen fırını yap, ben gezeyim.
Tamam hadi sen gez abi. Malzemeyi önden hazırladım. Bol bol çünkü malzeme lazım. Bunun yapımında bol bol emek lazım. Tamam. Şş.
Bakalım nasıl olacak ben de bilmiyorum.
Abi aynen ben de tam olarak bilmiyorum. Şimdi şuradan başlayacağım abi.
Ben de design neye göre yapacağım onu da bilmiyorum. Sen bir yap başla.
Abi sen dış duvarları yapacaksın. Şimdi şurada dörde on üçlük bir alan lazım bize. Şimdi burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Evet.
Abi fırının sınırları burada olacak.
Başladık saymaya.
Aynen. Abi bu bölüm bol bol sayacağız ya. Şimdi niye bu fırını yapıyoruz? Normalde hunilerden bir sürü yapabiliriz ama e, eşit dağılmasını istiyorum. Ve biraz böyle şekilli şüküllü güzel görünsün istiyorum. Bak burada bir Endermite var, istiyor musun?
Az önce öldürdüm, bana vermedi başarıyı.
Allah Allah. Oğlum bak git lan, vuramıyorum. Aa. Lag var abi. Bak lag var.
Yoksa beni beğenmiyor mu?
Seni beğenmiyor galiba.
Olabilir.
Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Güzel. Şimdi şuradan biraz daha blok alayım. Yanımda blok hazır bulunsun. Şuradan bir tane...
O zaman ben de şey yapayım.
Hı.
Kil pişireyim.
Olur abi.
Tuğladan yapalım dışını. Nasıl olur?
Güzel olur fırının. Hatta buradaki fırın verimli çalışırsa bir tane de spawner'a yapalım. Şimdi şuraya bir tane redstone blok. Tamam. Ve güçlendirilmiş ray kullanıyoruz arkadaşlar burada. Şimdi şöyle döşeyeceğim. Gücün geldiği yere kadar. Aha burada bitiyor. Bunu uçuracağım. Aynen. Güzel. Şimdi ısınan materyaller şuradaki sandıklara çıksın. Şuradan da sandıkları da bir alayım. Aslında bu materyallerin hepsini yanıma alsam olurdu da. Hop hop şöyle. Şimdi hopperlarımı alayım. Aa, burada baya baya hopper gidiyor. Haberin olsun.
Kuzan sen ne yaptın ya?
Ha?
İki, iki sandık full patatesimiz olmuş cidden.
Abi ye. Sen ye diye.
Çok çılgın ya. Çok çılgın bir rakam.
Sen ye diye abicim.
<laughs>
Şimdi burası ısınan materyallerin çıkacağı nokta olacak. Şimdi hopperlarımızı ayarlayalım. Fırınların altına koyacağımız. Hoppa, o tarafa değil kuzen. Şöyle olacak aynen. Şunu bir kıralım. Bu raya doğru bakması lazım arkadaşlar. Aa. Tam ayarını tutturması biraz zor. Şimdi şöyle aynen. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O yüzden birini
Şey mi? Huniler fırına mı bağlı olacak?
aynen.
Hı hı.
Birini de şuraya. Şu arkadaşı alacağız. Şu arkadaşı alalım. Şimdi ondan sonra fırınlarımızı koyacağız. Hoppa. Hatta şöyle yapalım. E, materyali buraya boşaltacağı için şuna gerek yok. Biz bunu şöyle bir en sona koyalım.
Ali Bey çok çılgın çalışıyorsunuz.
Abi inanılmaz. Şimdi sekiz tane de fırınımız olacak. Şöyle yapayım. Şimdi bu fırınlar da abi çıkan materyaller e, eşit dağılsın diye şöyle yerleştiriyorum abi. Tamam.
Şurada tam karar veremedim ya. İçte mi olacak, dışta mı olacak? Hatta bir tane dışta kalsın. Ride'ın üzerinde şey e, rahat hareket etsin abi.
Peki ben bir şey soracağım.
Buyurun.
Bu dış hatlar şuradan mı?
Abi sen bilirsin. Bir sen en dış duvarı yap istiyorsan. Ee, benim patatesim nerede? Lan patateslerimi aşağıda bırakmışım.
Vereyim mi patates?
At bana biraz patates. Ölüyorum açlıktan.
Patates neymiş? Al.
Adam gitmiş. Ali Deniz'den balık almış gelmiş.
<laughs> Yok pat, patrona patates vermeyeyim dedim şimdi.
Ya bırak. Şimdi bunların içine heh.
Patatesi işçiler kullanıyor biliyorsun o yüzden.
Bunların içine şöyle arkadan kömürün dalacağı kısım, tamam mıdır?
Patron adamsın nihayetinde.
En nihayetinde patron adamım yani. O da doğru. Şuradan da abi içine materyalleri dolduracağımız kısım olacak. Hunilerin hepsi doğru yönde mi? Aynen. Ve bunların üzerine yine biz ray döşeyeceğiz. Ee, dıt. Abi raylarda şöyle gelecekler. Aynı şekilde bak işte. Bu hiç hoş olmadı. Rayın birleşmesi hiç hoş olmadı. Buray niye birleşiyor ya? Bakayım şöyle. E, batı yönündeyiz.
Hangisi bakayım?
Aynen şöyle. Sıkıntı yok abi.
Oldu mu?
Oldu. Biraz böyle shiftleyerek durduğum zaman bu işi çözüyorum. Aynen. Şimdi burası da tamamdır. Tarıkçuğum. Tamam.
Ben bu arada e, en altı döşüyorum ama buraya bir, herhangi bir sistem falan gelmeyecek değil mi?
Bunlar da heh. Abi orada bakayım. Orada çok fazla yani bir ufak bir şey olacak. Redstone sistemi olacak.
O zaman hiç ellemeyeyim ben.
Ama o da çok şey yapmaz yani. Çok seni etkilemez. Sen devam edebilirsin kuzen. Şimdi bir tane şuraya blok koyacağız. Ee, bir tane de şunun üstüne çıkalım ki minecart geriye kaçmasın. Hatta bu dağıtımı eşit yapsın diye bir tane ray da şuraya koyacağım. Tamamdır. Aynen. Şimdi ondan sonra ne yapacağız Tarıkçuğum?
Valla benim hiçbir fikrim yok. Sen yapıyorsun işte.
Abi ben yapıyorum, sen hiç merak etme. Ondan sonra Tarıkçuğum diyorsun.
Ben de ben de kullanacağım direkt.
O kadar da şeyim diyorsun, rahatım.
Tabii canım.
Tamam. Rayımız burada. Güzel. Şimdi babacığım şöyle bir şey yapacağız. Ee, minecart'lar çalışacak bunların üzerinde. Tamam mı? O yüzden şuradan birer blok şey koyacağız.
Hı hı.
Hop şöyle bir blok şuraya, bir blok şuraya. Buna bir tane normal, nereye koydun şalkırımı? Heh. Normal raylara ihtiyacımız var. Biraz daha blok alayım yanıma.
Hoppa. Şimdi buradan materyal gelecek. Tamam. Şu şöyle. Aha da. Şu şöyle. Şuraya da bir tane normal ray. Yine bir tane aktivatör ray koyacağız. Güçlendirilmiş ray. Şuraya da aynı şekilde bir tane normal ray koyacağız. Şuraya da bir tane güçlendirilmiş ray koyacağız. Lakin güçlendirilmiş rayım mı bitti? Aynen.
Bitti mi? Yapayım mı?
Bitti. Ya aşağıda olması lazım. Hemen alıp geleyim ben. Aynen şurada iki tane daha varmış. Hoppa. Geldim abi. Anam. Ne vuruyor abi?
Bu yo ben ince attım da. Bu sistem olursa dediğin gibi şeye hmm, merkeze de bir tane yapalım bundan.
Merkeze de bir tane yapalım abi. Aynen. Şimdi şunları da bir toplayalım. Son çıkacağı nokta burası. Yukarıdan malzemeleri alacak. Güzel kardeş. Biz de içine materyalleri vereceğiz. Çalışacak. Şimdi gelelim işin cıvcıvlı kısmına. Cıvcıvlı fasulyenin fasulyenin de faydalı kısmı.
Fasulyenin faydalarına.
Bunun redstone sistemini kurmak için şu malzemelere ihtiyacımız var. Şu arkadaşlar bir dursunlar. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir sistem olacak. Ee, öncelikle yukarıdan malzemeyi alacak trenimiz. Tamam mı? Hopper'ımız nerede? Aynen. Hopper'a malzemeyi şuradan dolduracağız. Ee, aşağıdan da buradaki minecart'ımızda kömürleri veya yakacağımız işte herhalde çubuk şu anda çok bol. Çubuk yakıyorlar.
Aynen.
Aynen. Şöyle koyayım. Bu arkadaş da şunu alacak. Bunların üzerine sandıklarımızı yerleştirelim. Bu tarafta yakıt sandığımız olacak. Tarıkçığım. Tabi buradan minecart'ların...
Ali Bey, bir şey soracağım sana.
Buyurun canım. Buyurun.
Bu lobiye merdivenleri de bir an önce yapmamız lazım.
Abi yapmamız lazım.
Üst kata.
Hani üst kata çık in biraz sıkıntılı oluyor.
Hı hı.
Hı hı.
Ya bu şekilde tabii <laughs> seri boyunca böyle devam etmeyecek. Yukarılara çıkan merdivenler yapacağız.
Kesinlikle.
İki taraflı.
Aynen.
Hatta dört taraflı. Karşıyı da sayarsak.
Aynen abi. Şimdi burası da tamamdır.
Hoppa. Dıt dıt dıt. Tamamdır. Buradan şeyi alacak.
Ya direkt duvarın üstüne çıkıp çıktım, bakar mısın?
Adam çılgın ya.
Ya uğraşsam yapamam bunu.
Abi uğraşsan zaten yapamazsın. Şimdi şuradan
Vay, ne demek istiyorsun?
<laughs> şöyle bir blok koyalım. Şunu kıralım. Şimdi redstone torch'umuz var mı? Var. Abi bir tane şöyle bir redstone torch koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi raylar aktifleşti arkadaşlar. Görüyor musun Tarık? Gördüğünüz gibi.
Vay adam, sistemler mistemler.
Abi, abi ne zannettin?
Sen ne yaptın kuzen?
Ben çalışıyorum burada. Şuradan da minecart'ımız kaçmasın. Bunu da bir kapatalım.
Ben bozayım senin sistemini, dur.
Abi sen ne yapıyorsun?
Var mı bu tarafta gelecek başka sistem?
Var abi, bunları bir kıralım lütfen. Lütfen Tarık Bey.
Pekala.
Tarık Bey ne yapıyorsunuz?
Ben, ben bitti sandım ya sistemi. Direkt çalıştıracaktım.
Direkt nasıl çalıştıracaksın? Redstone sinyalleri gelmeden sen bu sistemi nasıl çalıştırdın?
Valla ben, ben o sistem şu anda ne durumda bilmiyorum yani. Bitti sandıydım.
Anladım. Ya daha bitmedi. Şimdi burada e, Kızıltaş yenileyicilerimiz ve karşılaştırıcılarımız var abi. Şöyle bir tane şuraya koyuyoruz. Tamam. Çalışması için. Ondan sonra karşısına bir tane blok koyuyoruz. Hop. Buradan redstone'umuzu çıkartıyoruz. Sinyalimizi. Bunun üstüne bir tane daha e, hoppa şöyle yapalım. Bir tane daha blok koyuyoruz. Tamam. Buradaki sistemi de şöyle koyduğumuz zaman redstone torch'umuz kapanmış oluyor. Ondan sonra şuraya bir tane blok koyuyoruz. Kardeşim. Bunun arkasına bir tane yarım blok koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yarım blok gelecek sinyalin devam etmesi için. Ondan sonra bir tane de şuraya bir yarım blok koyuyoruz. Ee, buradan da sinyali aktarabilmek için. Şuraya bir tane blok koyuyoruz arkadaşlar. Normal bir tane blok. Buraya da piston gelecek. Şöyle yapışkan, hoppa yanlış koydum. Yapışkan pistonumuzu koyuyoruz. Çünkü materyal oldukça minecartlarımız çalışsın, sinyal gitsin tadında. Onun üzerine bir tane de blok yerleştiriyoruz arkadaşlar. Sonra ee, şuraya da bir tane blok, şuraya da bir tane blok koyuyoruz. Sistemimizi tamamlamak için. Şimdi En üste geldik. Bunun içine materyal koyduğunda, tamam mı? Şu arkadaşın çalışması için bir tane yineleyiciye ihtiyacımız var. Şey, karıştırıcıya ihtiyacımız var. Hop. Karıştırıcımız burada. Bunun karşısına sinyal yineleyicimizi koyuyoruz. Şöyle abi. Bunu dört tik açıyoruz arkadaşlar. Buradan e, sinyalin aşağı inmesi için şurada redstone sinyalimizi aşağı gönderiyoruz. Buraya bir tane daha yineleyici koyuyoruz. Tüm yineleyicilerimizi dört tik açacağız. Hop. Şöyle dört tik açıyoruz. Buradan bloğumuz geliyor. Yani pistonumuza hareket gidecek. Şuradan bir tane redstone, şuradan bir tane redstone ve buraya yine bir tane yenileyici koyuyoruz. Buradaki devreyi tamamlamak için. Ondan sonrasında da şuradan gelen e, yapı için, tamam mı Tarıkçığım? Buradan da sinyal gelmesi için şuraya iki blok daha koyuyoruz. Ee, şöyle olacak yanılmıyorsam. Şimdi böyle geldi. Ee, şu yineleyiciyi çalıştırması lazım. Şöyle şöyle koyalım. Bunun üzerinde minecart olacak. Aynen, sinyalin bu tarafa doğru gitmesi için şu arkadaşı koyuyoruz. Şimdi yapı bu şekilde. Ne diyorsun?
Valla e, verimlilik nasıl olacak acaba?
Abi bakalım. Doğru mu yaptık? O da önemli. Şimdi şuraya bir tane minecart koyuyorum abi. Bak otomatik çalışmaya başladı.
Aynen.
Hı hı.
Şey, e, chest'li olandan koydun değil mi?
Aynen, chest'li olandan koyuyorum.
Hı hı.
Bir tane de şunun üstüne koyacağım.
Bu biri şeyi mi dağıtıyor? E, yakılacak eşyaları dağıtıyor.
Aynen, yakılacak malzemeyi dağıtıyor.
Hı hı.
Hı hı. Biri de
Üst, üstteki de.
şeyleri topluyor. Malzemeleri topluyor.
Hı hı.
Gördüğün gibi. Şimdi bunun geldik denemesine. Ak koyun, kara koyun burada belli olacak. Şunu da bir dört tik açacağız. Unutmadan açalım abi. Ha, açmışım zaten. Bunlar hep dört tik açılmış durumda. Tamamdır. Şimdi ne var bakalım yakacak. Şuradan biraz odun alayım. Odunla deneyelim. Çünkü kömürümüz az var. Aynen.
Aynen. Harcama onları.
Harcamayalım. Ve kum mu atalım abi? Kum atalım. Kum var mı? Var. Tamamdır. Gayet güzel oldu. Hazır mısın teste?
Hadi bakalım.
Hoppa, geldim abi.
Şimdi eğer her şey doğruysa, tamam mı? Bu üstteki neydi? Üstteki yakılacak malzeme, şu tarafta yakıt. Şimdi yakıt için odun dolmaya başladı.
Hı hı.
Şurası da bu arkadaşlar.
Peki şurası da pişen malzemeler mi? Alttaki.
Aynen, oradan da pişen malzemeler çıkıp gelecek.
O zaman kapıyı buradan vermek daha mantıklı.
Nereden?
Şu taraftan.
Tamamdır. Yalnız buraya niye sinyal gelmiyor?
Nereye gelmiyor? Şuraya mı?
Aynen, şurada devreyi tamamlayamadı galiba.
Şu boş. A- e, buradan bu sinyali nereden alacak? Şurada bir boşluk blok var.
Ee, tıt. Dur. Nerede abi boş blok?
Şurası boş.
Aa. Dur abi, onu bir şey yapalım.
Sanırım orada bir sorun var. Buradan
Aynen. Hoppa.
şey mi? Bu torçtan mı alacak enerji yoksa
Şu raydan alacak abi. Ee, şuraya bir tane daha activator ray koyacağız. Şöyle. Tamam.
üstte şey yok. E, vagon yok. Ondan olabilir mi?
Koyacağım abi. Hı hı, koyacağım. Vagonu yanlışlıkla kırdım. Şöyle bir koyayım. Hop.
Aynen şimdi olacak sanırım.
Tamam. Vagonu koydum. Şunun içine yakıtı atayım. Şu sinyali bir tık geri mi alacağız ya? Bu niye sinyal vermiyor abi?
Bu üstten mi sinyal alacak?
Abi alttan sinyal alacak. Dur şöyle yapalım.
Ha, bir tık geriye koy aynen.
Aynen. Bu tarafa dönmüyor bu sinyal. Niye bu tarafa dönmüyor ki?
Şuraya bir redstone koyabilir misin? Var mı yanında?
Aa, yanımda yok abi. Bu sinyal dur.
Şurada var mı?
Ee, dıt.
Onun sinyal alabileceği yer yok orada o yüzden.
O yüzden değil mi?
Nereden sinyal alacak o? Şu torch'tan mı?
Abi e, minecart'tan alması lazım normalde. E, şuradan alması lazım. Buradan niye sinyal alamıyor?
Şu blok var çünkü.
Nerede? Onu kırarsan aşağı iner. Ha, onu kırarsan aşağı iner. Minecart. Dur abi.
İşte ondan alamıyor. O engelliyor.
Şu bloktan mı gelmiyor diyorsun?
Hı hı.
Bir de orada minecart'ımız var abi. Hop. Şöyle bir bakayım. Tamam, bu da buna doğru gidiyor. Buradaki sinyalini tamamlamayan nedir? Ona bir hemen bakıp geliyorum. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hatayı bulduk. Hata şuraya bir tane blok koymamışız. O da sinyali alta iletmemiş. Şu anda sistem çalışmaya başladı. Gördüğün gibi üsttekiler de çalışıyor Tarık.
Aynen.
Götürüp içine dolduruyorlar. Fırınlara dağılıyor abi.
Eşit şekilde dağıtıyor.
Aynen. Fırınlara dağıtıyor. Fırınlarda gördüğünüz gibi pişiriyor. Sonuncuya yeten şey gelmemiş abi.
Onlar da o- hı hı.
Odun yetmemiş.
Onlar da şurada toplanıyor.
Abi aynen. Burada toplanıyor.
Tamam.
Abi gayet de güzel oldu. Hemen gidelim buraya birer tabela çekeyim.
Güzel oldu. Eline sağlık.
Aynen. Yemek. Yemek. Yemek.
Yalnız bunun girişini bu taraftan vermemiz lazım.
Kapının girişini mi? Fark et, bunun etrafını camla kaplayabiliriz abi.
Hı hı. Cam bence gözükmesin sistem.
Diyorsun.
Tabii kapatmak lazım.
Hop, yanlış yere geldim.
Yani şu görüntü çok hoş değil yani.
Diyorsun.
<laughs> Raylar maylar.
Oğlum makine abi o. Aslında alt, alttaki heh.
Biz, ben şey yani böyle o görüntüyü hoşlanmam yani. Mesela şu evin kalende <laughs> görünmesinden hoşlanır mısın bilmiyorum da.
As heh. E tamam canım, kapamışız etrafını, ayarlarız onu zaten. Etrafını kapatırız abi. Şöyle bir durum var Tarık'cığım. Bunu da belirteyim. Şimdi orijinal dizaynda şu var. Alttaki ray var. Görüyor musun? Gel istiyorsan arkaya.
Hangi ray? Aha.
Benim fikrimce aslında buraya ihtiyaç yok. Bu huniler birbirine bağlanıp, tamam mı? En sondaki şu alttaki huniye gidebilir.
Şey mi dağıtıyor bu? Yakıtı mı dağıtıyor?
Hayır, bu alttaki ürünleri topluyor abi. Fırınlardan çıkanları topluyor.
Ha.
Hı hı.
Ha direkt onu ile sandığa verelim diyor.
Direkt de huniler saniyede verilebilir. Yani isteyen arkadaşlar da öyle yapabilirler.
Olabilir. Aynen.
Şimdi burası abi bizim yakıt sandığımız.
Yalnız huniler şey yapmasın. Dolup taşmasın öyle de.
Yok abi, direkt onu en sondaki sandığa getirecek. Abi bu da bu da ne yiyecek? Pişecek sandığı bu da. Bu da fırın sandığı.
Sistemi yavaşlatabilir belki, bilmiyorum. Denemek lazım da.
Yani bu gidip gidip topluyor abi. Sıkıntısı yok. Gördüğün gibi camlar, pişen camlar da buraya geliyor.
Hı hı.
Evet Tarık'cığım, sistem burada bitiyor.
Aynen. Burayı bir şey yaparız biz.
Hı.
Süsleriz püsleriz.
Süsleriz püsleriz aynen. Çalışır abi. Şu anda gördüğün gibi yakıtları bitti. Hatta istiyorsan...
Zaten şey e, lobiden çıkan merdiven şuraya gelecek ya.
Heh.
Şuradan çıkacak.
Aynen. Hatta az daha bir yakıt atıp denemek istiyorum.
Yani şuradan
Çıbık atacağım içine. Atayım mı? Abi şu merdiveni yapmak lazım ya.
at bakalım. Şuradan bir yerden gelecek merdiven.
Heh. Şuradan biraz çıbık koyayım.
Ya buradan ya bu taraftan ya bu taraftan gelecek.
Hı hı.
İşte buradan e, bu koridora çıkınca direkt aynen bu taraftan çıkaralım merdiveni.
Şuraya da kumu atayım. Abi gördüğün gibi yine çalışmaya başladılar. Sıkıntı yok. Fırınlara çıbıkları dağıttı.
Aynen üst kat koridoru çıkınca da direkt bu odaya açılsın.
Hı hı. Tamamdır.
Çok da uzakta olmasın yani.
E, tamamdır abi. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Tarık dayımızın da kanalı aşağıda açıklama kısmında var. Muhakkak gidip ona da abone oluyorsunuz.
Bu yaştan bu yaştan sonra beni böyle şeylere alıştırdın.
Heh. Yapacağım, yapacağım.
<laughs> Neyse.
Dur daha bu başlangıç. Görüşmek üzere arkadaşlar.
İyi hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.